Arkadaşlar, Kosova'da Prizren'de demleme Türk çayı buldum. <laughs> Vallahi Üsküp'te var. Bir de burada buldum. Başka hiçbir yerde yok çay. Bakar mısınız? Evet, romanlar çok. Hepsi canlı müzik yapıyor. Bahşiş topluyorlar. Öyle diyeyim size. Bakar mısınız? Çok güzel ya. Of of of. Sanki Türkiye'de Ankara'da havalimanında oturuyor gibiyim. Sinan Paşa Camii. Hemen arkasında Türk çayı kahvehane. Bakın. İşletmecisi de bu abimiz. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada euro geçerli. Para birimleri euro. Yeni kurulmuş bir ülke Kosova. Ama çok güzel. Güzelliği şurada, tüm dinler, Hristiyan ve Müslümanlar bir aradalar. Hırvatlar, Bulgarlar, efendim Sırplar azınlıkta, Kosovalılar, Arnavutluk, sonrasında Türkler, Osmanlı'dan kalan Türkler de var. Onların hepsi burada kardeşliği, din kardeşliği içinde de yaşıyorlar ve birbirlerine çok da sıkı sıkı komşuluk ediyorlar. Şadırvan. Caminin içi de çok güzel. Bir önceki videoda da onu göstermiştim. Evet, Zülal kanalında kalmaya devam edin lütfen. Hepinize sevgiler sunuyorum. Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.